Ben bölgeye gittiğimde Maraş, Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman ve Hatay hepsini dolaştım. Bölgeye gitmeden sadece ekrandan veya sosyal medyadan takip ettiklerimizle bölgeyi tahayyül etmek mümkünatı yok. Çok net söylüyorum yani. Oraya gidip görmek lazım.
Peki siz mesela bölgeye gittiğinizde ne için gittiniz? Yani hani ne yaptınız bölgeye gidip?
İki, bir tabii şey var. Bir yardım götürdük. İki, biz e, televizyonlarda konuşan insanlarız. Televizyonda konuşmanın bir sorumluluğu var. Gidip bölgeyi görmemiz lazım. Hem yetkililerle hem vatandaşlarla e, çok diyalogumuz oldu. Yardım çadırlarına girdik. Hem yardım dağıttık hem de hem de bir ihtiyacınız var mı? İnanın o kadar çok ihtiyacı var ki insanların bu cümlelere. Hal hatır sorulmasına, bir ihtiyacınız var mı denmesine inanılmaz ihtiyaçları var. Tabii ki bizim orada gördüğümüz şey, hangi çadıra girdiysek bir ihtiyacınız var dediğimizde, var mı dediğimizde insanlar bir ihtiyacımız yok, var olsun, devlet hepsini bize getirdi dedi. Bunları birinci geldi, geldi yani bu, bakınız çadır stokları böyle bir büyük felaketi karşılayabilecek boyutta bir çadır stoğumuz yok.
Peki çadır konusu gündeme geldi mi? Çünkü çadır hep...
Bunu yurt dışından temin etmek için ve üretmek için yoğun bir çaba harcanıyor. Çünkü sadece evi yıkılmışlardan ibaret değil. Evi sağlam da olsa insanlar eve girmek istemiyor ki dünkü depremden sonra sanırım ki evine girmek istemeyen illerin arasına Antep, Gaziantep, Şanlıurfa onlar da eklendiğinde insanlar çadır istiyor devletten. Ben diyor dışarıda kalacağım diyor. Arabamda bir gün kalabilirim ama devamında çadırlarda kalmak istiyorum diyecekler. Bu noktada elbette ki çadır ihtiyacı bizde. Dışarıdan gönüllü olarak çadır bulma çabasına girdik ama maalesef şu an Türkiye'de stoklar tükenmiş durumda. Ya bunu da çok ağır bir polemik konusu haline getirdiler. Sanki çadırlar burada depolarda duruyor. Yardım paraları toplanmış ama hükümet paraya kıyıp da çadır alıp oraya götürmüyormuş gibi bir hava estirilmeye çalışıyor. Hayır. Bu devasa büyüklükteki felakette çadır stoklarımız maalesef yeterli değil. Şu an sadece çadır üretilmeye ve yurt dışından çadır temin edilmeye çalışılıyor ki ki ben deprem bölgesindeyken Sayın Bakan Süleyman Soylu Bey'le de görüşme imkanı buldum.
Peki formül olarak ne düşünülüyor, bir bilginiz var mı?
O sırada Süleyman Bey hala yurt dışından çadır temin edebilmek için yoğun çaba sarf ediyordu. Onların siparişleri, yazışmaları bir yandan orada bölgede koordinasyonu sağlarken bir yandan da bu çadır ihtiyacı için yoğun çaba halindeydiler.
Peki nerede kalıyorlar çadır olmayınca şu anda bölgede gittiniz orada?
Bakın ben bölgede şunu gördüm. Genelde orada köylere doğru, akrabaları olanlar köylere doğru, tepe evlere doğru, yazlıkları olanlar, yayla evi olanlar oraya gitmişler.
Hı.
Batıda akrabaları olanlar, akrabaları orada bırakmak istememiş, gelmiş almış, batıya getirmişler. Yani diğer illere götürmüşler. Onun dışında evini bırakmak istemeyen insanlar var. Onlar da özellikle çadır kamplarında kalmak istemiyorlar. Diyorlar ki evimize yakın yerlere bize çadır kursun devlet, biz orada kalalım diyorlar. Ve işte orada da organizasyonda problemler çıkıyor. Çünkü devlet çadır kamplarına erzak, gıda temin etmek kolay ama dağıldığı zaman bu, ki devlet ona da ona rağmen yine dağınık halde de olsa o çadırlara bir şekilde erzak götürmeye, yemek götürmeye olağanüstü gayret gösteriyor.
Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki ben vicdani konuşan bir adamım. Görmediğim, bilmediğim şeyi söylemem. Bölge insanının metanetine inanılmaz derecede hayran kaldım. Ağır acılar yaşıyorlar, ağır acılar.
Evet.
Yani bizler burada şehirlerde konfora alışmış insanların dışarıdan baktığında ya Rabbim nasıl bu acıya, bu zorluklara katlanıyorlar dediğimiz insanlar inanılmaz metanetli. Ağızlarından en ufak kötü bir cümle çıkmıyor. Zor günümüzde devlet diyor ayakkabımızdan şapkamıza kadar, yemeğimize kadar hepsini verdi. Allah razı olsun diyorlar.
Devlet demişken zaten bakanlar bölgede açıklama yapmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı yine liderler aynı şekilde.